Zafer Burnu'na yaklaşıyoruz. Şu an zaten karşıda bayrakları görüyorsunuz. Oraya gideceğiz şimdi.
En uç noktada resimler paylaşacağız.
Evet. Zafer Burnu'na geldik. İneceğiz şimdi. Burada da bizi bekçi karşıladı.
Protokolle.
<laughs> Protokol. <laughs> Merhaba. İşte tam da en ucuna gelmiş olduk. Zafer Burnu. Kıbrıs'ın en ucu arkadaşlar. Şimdi Zafer Burnu'ndayız. Yani Kıbrıs'ın en ucu. Hatta en ucuna doğru ilerliyoruz şimdi. Şuradan denizi de göstereyim. Kıbrıs'ın en ucu. Allah. <laughs> Şu aradan geçelim. En ucuna gidiyoruz. Önde iki tane adacık var. Ora buradan bağımsız artık öyle duruyor. Kıbrıs'ın en ucuna ulaşan eniştem orada bağımsızlığını ilan etti. Allah! Kayalar çok fena. Evet. Ya şu denizin güzelliğine bak.
Ada.
Beş parmak trail. Sonradan yazılmış. Bakın şurada ilginç bir şey var. Bu bölgede taşları üst üste koymuşlar. Bunu benim bildiğim dağcılar yapar. Şöyle birini göstereyim. Önümüzde çok fazla var. Şöyle taşları üst üste koymuşlar. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Görülüyor mu bilmiyorum ama önümüzde çok fazla var. Bunu neden yapıyor insanlar? Lütfen biliyorsanız yorumlara yazın. Abi siz ne yapıyorsunuz ya <laughs> böyle? Siz ne yapıyorsunuz ya? Bak hele kendi gelmiş sıpasını da getiriyor. Arabaların peşinden geliyorlar.
Allah.
Sıpa yaklaşıyor. <laughs> Onu sevmişler demek ki.
Araba açık mı?
<laughs> İşte uzaklardan gördüğünüz kayalık ve bayraklar, yani Zafer Burnu.
Hayır.
Can. Bak geliyor.